Beyler. Kameralarını aç abicim, aç kameralarını, aç.
Gel abi gel, geniş gel.
Türkiye el ele büyük birliğe. Türkiye el ele büyük birliğe. Türkiye el ele büyük birliğe. Türkiye durma ilerle. Alperenler seninle. Durma ilerle. Geliyor.
BÜYÜK BİRLİK PARTİSİ Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici şölen alanımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Çelik bir yaydır, onu germeye gelmez. Sonra birden sel olur, köpürür, coşar dadaş. Yayla bulutu gibi yükselir yavaş yavaş. Sonra bir sel olur, köpürür, coşar dadaş.
Bugün mecliste olanları da aylardır uyarıyoruz. Diyoruz ki bu ayrıştırıcı, kamplaştırıcı, milleti birbirine düşüren bu siyaset anlayışından vazgeçin. Bunun yerine birleştirici, uzlaştırıcı, bütünleştirici bir siyaset dili kullanın. Ama heyhat, bunlar sırf kendi iktidarlarını devam ettirmek için veya kendi siyasi varlıklarını devam ettirmek için, meclis varlıklarını devam ettirmek için, ana muhalefet konumunu muhafaza etmek için, mesleki konumunu muhafaza etmek için maalesef bugüne kadar ayrıştırmayı, bölmeyi ve kamplaştırmayı hep ön plana koydular. Bakın, bugün yaşadığımız en önemli tehlikelerin başında bu gelmektedir değerli arkadaşlar. Mecliste olanların bir kısmı bugün sırf iktidarı eleştirmek adına, sırf iktidarı yıpratma adına, sırf iktidarı kötüleme adına maalesef manevi değerlerimize adeta savaş açtılar ve manevi değerlerimizi yok etmeye veya yok saymaya çalışıyorlar. Bunun karşısında da iktidarı elinde tutanlar maalesef sırf Kendi çıkarları veya kendi politikalarının uygulanması adına maalesef Türk'üm demeyi, Türk milliyetçisiyim demeyi öcü gibi göstermeye, sanki kötü bir şeymiş gibi toplumu angaje etmeye çalıştılar ve çalışmaya devam ediyorlar. Bunun ikisi de yanlış, bunun ikisi de doğru değil değerli arkadaşlar. Biz hem Türk'üz hem Müslümanız değerli arkadaşlar. Biz, Türklüğümüz bizim sadece ırkî bir, kavmiyetçi bir anlayışa dayanmıyor. Biz kültürel bir milliyetçiliğe sahibiz. Biz 10 asırdan fazla Osmanlı ile birlikte, ondan önce Selçuklu'yla, ondan önce ta Karahanlılar döneminde, Eyyubilerle, her dönemde Türkler ne zaman İslam'la tanışmışsa, müşerref olmuşsa o günden bugüne kadar 10 asırdan fazla bir süredir İslam'ın sancaktarlığını yapmış. Ben onun için gururla ve şerefle diyorum ki evet, ben bir Türk'üm ve ben bir Türk milliyetçisiyim değerli arkadaşlar. Çünkü hem Allahu Teala hem Yüce Peygamberimiz hem Kur'an-ı Kerim bize milletimizi sevmeyi emrediyor. Hubbul vatan minel iman hadisi şerifi bizim için en güzel örnektir değerli arkadaşlar. Yine aynı şekilde biz İslami değerlerimizi, manevi değerlerimizi de ön plana koymuşuz. Onlar da bizim vazgeçilmezimizdir. Biz onun için değerli arkadaşlar Türk İslam ülkücüsüyüz ve bu ülkümüzden de asla vazgeçmeyeceğiz ve bu ruhlarımız bu bedende olduğu sürece biz milletimizi de sevmeye devam edeceğiz, dinimizi de sevmeye devam edeceğiz, milli kültürlerimizi de yaşatmaya devam edeceğiz, manevi kültürlerimizi de yaşatmaya devam edeceğiz ve her dem Türk İslam ülkücüsüyüz demeye devam edeceğiz değerli dava arkadaşlarım. Değerli dava arkadaşlarım, tabii bugün bir, önce PKK'yı meşrulaştırırsınız, sonra siyasallaştırırsınız, sonra da devletleştirirsiniz. Bunu ben söylüyorum, bunu Batman'daki, Şırnak'taki, Cizre'deki, Diyarbakır'daki, Bingöl'deki, Bitlis'teki benim Kürt kardeşim de söylüyor, oradaki aşiret reisi de söylüyor değerli arkadaşlar. Orada yıllardır, 30 yıldan fazla bir süredir devletin yanında yer almış. İster korucu olarak, ister normal vatandaş olarak, ister aşiret olarak canı pahasına PKK'ya karşı mücadele etmiş insanları şimdi bir kenara bırakıp siz PKK'yı muhatap alırsanız onu o bölgenin tek hakimi noktasına getirirsiniz ki bu en büyük yanlıştır. Öbür taraftan tabii ki batıdan kastımız Karadeniz'i, İç Anadolu'su, Doğu Anadolu bölgesi, Ege'si, Akdeniz'i, Oradaki vatandaşlarımızın da sorduğu ve söylediği çok açık değerli arkadaşlar. Neyin karşılığında PKK silah bırakıyor? Bakın, PKK asla sınırlarımızın dışına çekilmedi ve çekilmeyecek değerli arkadaşlar. Göstermelik 3-5 grubun fotoğrafı yayınlandı. Hepsi o kadar. Hiç kimse buna bizi ikna edemez, bizi inandıramaz ya da bizi kandıramaz. Milleti kandırabilirsiniz. Kendi seçmeninizi kandırabilirsiniz. Gaflet içerisinde olanları kandırabilirsiniz. Ama bizi kandıramazsınız. Çünkü biz bölgedeyiz. Çünkü biz o bölgedeki insanlarımızla iç içedeyiz. Çünkü bizim orada arkadaşlarımız var. Biz her yerden bilgi alan bir siyasi hareketiz. Dolayısıyla da buradan bir kere daha söylüyorum ki PKK çekilmedi, çekilmeyecek. Sadece kendisine bugüne kadar taşeron bir örgüt eylem yap diye, Türkiye'yi karıştır diye, Türkiye'nin başına bela ol diye emir verenler sadece belli bir süreliğine silahlarını sustur dediler. Hepsi bu kadar değerli arkadaşlar. Bu bile neyin karşılığında oldu? Tabii ki vatandaşlarımız bunu merak ediyorlar. Abdullah Öcalan ve PKK'lıların affı karşılığında mı? Türkiye'nin bir bölgesinin özelleştirilmesi karşılığında mı? Anayasada kimliğimizin değiştirilmesi karşılığında mı? Resmi ve eğitim dilimizin yanına yeni bir dil eklenmesi karşılığında mı? Ya da değerli arkadaşlar, Suriye'nin kuzeyinde yeni bir PKK devletinin kurulması karşısında mı? Bu neyin karşısında diye vatandaş soruyor. Tabii biz de milletin ve ülkenin menfaatini öne koymuş bir siyasetçi olarak bunları kamuoyuyla paylaşıyoruz ve bu süreci yönettiklerini idare edenlere de bunu net olarak soruyoruz ve bunların cevabını bekliyoruz. Bugüne kadar bunlarla ilgili net bir cevap alabildik mi değerli arkadaşlar? Alabildik mi bunlarla ilgili net bir cevap? Maalesef alamadık. Onun için de biz başından beri söyledik. Millet uyutuluyor ve millet uyutulmaya devam ediliyor. Bakın artık bu konuşulmuyor. Ne konuşuluyor Türkiye'de? Üçüncü köprü inşa ediliyor. İsmi Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri olarak kondu. Bazı çevreler hemen bundan rahatsız oldular. Ve bu ismin değişmesini, bu isme alternatif isimler konmasını istediler. Niye? Osmanlı'nın her padişahının isminin bizim başımızın üzerinde yeri vardır ve hepsinin de ismi yakışır değerli arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim ki 8 yıl gibi kısa bir zamana Kanuni'den sonra en çok fetih yaparak topraklarımızı genişleten bir padişahtır. Yavuz Sultan Selim ki hilafeti İstanbul'a getirendir. Sen acaba Yavuz Sultan Selim'e karşı çıkarak halifeliğe karşı çıkmış olmayasın? Acaba bu gizli kafanın altındakini dile getiriyor olmayasın? Şimdi tabii ki bunları net olarak sormamız, bizim de bunları konuşmamız lazım. Herkes net olarak fikrini söyleyebilir. Ama hiç kimse Bizim ecdadımıza özellikle 600 sene Osmanlı'nın, İslam'ın sancaktarlığını yapmış ve yegane gayeleri ilahi kelimetullah için nizamı alem olan, yani Allah'ın ismini yeryüzüne yaymaktan, İslamiyet'i yeryüzüne yaymaktan, bütün insanlığı İslam'la buluşturmaktan başka bir gayesi olmamış padişahlarımıza hiç kimsenin dil uzatmasına biz müsaade etmeyiz değerli arkadaşlar. İkinci konu ne? İkinci konu alkol düzenlemesi. Biz burada da net olarak fikrimizi söyledik. Doğru kimden gelirse gelsin bunun yanında dururuz. Elbette ki bireysel hak ve özgürlüklerin korunmasından, muhafaza edilmesinden yanayız. Ama toplumun içerisinde, kamuoyu önünde alkol tüketmenin bireysel bir hak olduğunu asla düşünmüyorum. Alkolün zararlarını burada saymaya kalksam saatlerce bunu bitiremem değerli arkadaşlar. Aile içi şiddetten tutun da, kadına, çocuğa, küçük yaştaki çocuklara şiddetten tutun da, trafik kazalarının önemli bir kısmının bundan meydana geldiğinden tutun da, sokak kavgalarından tutun da ve insanın tabii ki en önemlisi aklını, beynini uyuşturarak onun düşünmesini ve doğruyu bulmasına engel olduğundan tutun da, sağlık zararlarından tutun da binlerce zararını sayabiliriz. Ben gerçekten aklı başında, akıl sahibi, ruh, yani güzel bir ruha sahip bir insan nasıl olur da alkol düzenlemesine karşı çıkar, bunu bir hak olarak, özgürlük olarak dayatmaya kalkar? Gerçekten bunu anlamış değilim değerli arkadaşlar. Ve gelirken internette bir fotoğraf gördüm. Yani o kadar işi ileriye götürmüşler ki, bu Gezi Parkı var biliyorsunuz, Taksim'deki bu mesele var. Orada bira şişeleriyle, alkol şişeleriyle TC yazmışlar. Allah sizi kahretsin ya. Türkiye Cumhuriyeti hükümeti bira demek mi ya? Alkol demek mi ya? Yani siz şehit kanlarıyla sulanmış, o milli kuvayi ruhuyla oluşturulmuş bu Türkiye Cumhuriyeti'ni her bir tarafında 250 bin Çanakkale şehidinin kanı olan, her bir coğrafyasında şehit kanları olan bu bizim devletimizi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bira şişeleriyle çizmek, bira şişeleriyle algılattırmak, bu ne hadsizlik, bu ne densizlik, bu ne küstahlık değerli arkadaşlar.
Bunu ben bir hak olarak, bireysel bir hak olarak da görmüyorum. Bunu devletimize ve bize yapılmış büyük bir hakaret olarak görüyorum ve reddediyorum değerli arkadaşlar. Bakın günlerdir Türkiye Taksim'deki Gezi Parkı hadisesiyle meşgul ediliyor. Değerli arkadaşlar, mevzunun özü nedir? Oradaki yapılaşmaya hepimiz insani olarak karşı çıkarız. Ben Eskişehir'deki Atatürk Stadı'nın yıkılıp yerine alışveriş merkezi yapılmasına da karşıyım. Daha önce de söyledim. Sivas'taki tekel binasının yıkılıp yerine yeni bir yapının yapılmasına da karşıyım. Yani yeşil alanların çoğaltılmasından yanayız. Tarihi dokunun korunmasından yanayız. Elbette ki özellikle Cumhuriyet'ten sonra adeta ecdata bir savaş açıldı ve İstanbul başta olmak üzere pek çok tarihi yapımızın kıymeti bilinmedi. Binlerce tarihi yapımız yok edildi. Osmanlı'dan öç alacağız, Osmanlı'nın hiçbir izini burada bırakmayacağız gibi bir anlayışla, bizim kabul edemeyeceğimiz gerçekten akıl dışı bir anlayışla maalesef bunlar yapıldı. Bari bugün bu değerlere sahip çıkalım diyoruz. Biz de yapılaşmaya karşıyız. Ama bu tepkilerin elbette ki protesto herkesin hakkıdır. Elbette ki eylem herkesin hakkıdır. Ama bunların asla teröre ve şiddete bulaşmaması lazım. Molotov kokteyliyle, taşlarla polise saldırmak ne oluyor değerli arkadaşlar? Ya bir milletvekili düşünebiliyor musunuz? Ankara'nın göbeğinde ana avrat küfrediyor polislere değerli arkadaşlar. Şimdi biz bunları nasıl hoş göreceğiz? Bu Gezi Parkı eylemcileri ellerine almışlar. Bir kısmının elinde Türk bayrağı, bir kısmının elinde APO bayrağı, PKK bayrakları birlikte protesto yapıyorlar değerli arkadaşlar. Şimdi bizim bunları kabul etmemiz veya onaylamamız mümkün müdür değerli arkadaşlar? Asla mümkün değildir. Elbette ki biraz önce söyledim. Protesto adam gibi yapılırsa, protesto gerçekten amacına uygun yapılırsa, eylem gerçekten amacına, sırf amacı için yapılırsa biz de gider o eylemin yanında, biz de gider o protestonun yanında dururuz. Ama protesto bir öç almaya, bir intikam almaya, bir hesap görmeye, başka işlerin hesabını görmeye yönelirse elbette ki bunu da doğru bulmayız değerli arkadaşlar. Elbette ki polisin, güvenlik güçlerinin orantısız güç kullanmasını da doğru bulmuyoruz. Ama polisimize bu emri verenlere bugün bakıyorum değerli arkadaşlar, sanki bu emri kendileri vermemiş gibi polisle ilgili tahkikat başlatıyorlarmış. Ya polis kimden aldığı emirle harekete geçti? Şimdi olan oradaki zavallı polis memurlarımıza olacak.
Önce onlara dediler ki saldır, gazla, tomalarla, coplarla. Şimdi geri adım atınca bu sefer de diyorlar ki suçlusu polistir. Asla suçlusu polis değildir. Suçlusu olayı bugüne getiren hükümettir, onun yereldeki temsilcileridir ve onun bürokratlarıdır değerli arkadaşlar. Suçlusu başkası değildir. Maalesef süreci yönetememişlerdir. Çok basit bir süreci bu noktalara getirmişlerdir ve art niyetlilerin, kötü niyetlilerin eline de büyük kozlar vermişlerdir. Şimdi dinliyoruz. Sayın Başbakan diyor, çıkıyor diyor ki geri adım atmak yok. Biz oraya Topçu Kışlası'nı yapacağız. Biz de BÜYÜK BİRLİK PARTİSİ olarak Topçu Kışlası'nın yapılmasını destekliyoruz değerli arkadaşlar. Alışveriş yapılmasını desteklemiyoruz. Başka bir yapılaşmayı desteklemiyoruz ama Topçu Kışlası'nın yapılmasını destekliyoruz. Tarihi dokusuna uygun olarak. Neden? Çünkü Topçu Kışlası'nın bir anlamı var değerli arkadaşlar. Bu kamuoyundan gizleniyor. 31 Mart vakası, Hareket Ordusu, 2. Abdülhamit'i, Ulu Hakan'ı halletmeye, tahttan indirmeye geldiği anda onu koruyan, onu savunan işte o Topçu Kışlası'ndaki askerlerdi değerli arkadaşlar. Onun için biz o Topçu Kışlası'nın da yeniden yapılmasını savunuyoruz ve o Topçu Kışlası'nın içinde olan ve o gün şehit olan askerlerimizi de rahmetle, minnetle anıyoruz. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Onun için tarihi dokusuna uygun bir Topçu Kışlası yapılmasını destekliyoruz. Ama bir rant getirecek ne bir alışveriş merkezine ne de bir başka yapılanmayı doğru bulmadığımızı söylüyoruz. Benim buradan İstanbullu kardeşlerime ve tüm Türkiye'ye, biliyorsunuz bu eylemi yaydılar. Bütün Türkiye'deki kardeşlerime çağrım şudur. Herkesi sağduyuya davet ediyorum. Birilerinin tezgahına düşmesinler. Evet, hükümet burada yanlış yapmıştır. Hükümet geri adım atmalıdır ve Topçu Kışlası dışındaki hiçbir yapılaşmaya müsaade etmemelidir. Bu bir yenilgi veya mağlubiyet olarak ne hükümet ne de Sayın Başbakan bunu algılamamalıdır. Bu bir yanlıştan dönmedir. Yanlıştan dönmek de erdemdir. Bizim için en büyük tehlike kibir ve gururdur değerli arkadaşlar. Herkes kibrini ve gururunu yenmeli ve nefsine basmalıdır. Eğer bir yanlış yapmışsa ki herkes yanlış yapabilir. Değil mi? Hatasız kul olmaz. Sayın Cumhurbaşkanı da yanlış yapar, Başbakan da yanlış yapar, bakanlar da yapar, biz de yaparız. Çünkü hepimiz insanız. En büyük hata zaten insanın kendisini hatasız görmesidir.
Rabbim kimseyi böyle bir gurura ve kibire gark etmesin. Çünkü sonu hiç iyi olmaz. Onun için değerli arkadaşlar, hükümet bu yanlışından dönmelidir. Ama öbür taraftan da bazı gruplar bu olayı ajite etmişlerdir. Bu olayı istismar etmişlerdir ve kendi çıkarları için kullanıyorlar. Bakın bugün bunu nasıl siyasi bir rant için kullandıkları ortaya çıktı. BDP ile CHP birbirine düştüler ve ne diyor Sayın Kılıçdaroğlu'na bir BDP sözde PKK milletvekili? Yemezler diyor, önce biz başlattık diyor. Siz 5 gün sonra buraya geldiniz diyor. Yani bunun diyor siyasi rantı bize ait diyor, size ait değil diyor. Şimdi birbirlerine düşmüş durumdalar. CHP buradan fazla rant elde etmeye çalışıyor. Öbür taraftan BDP, öbür taraftan İşçi Partisi, Türkiye Komünist Partisi, ÖDP, yani aklınıza ne kadar sol, marjinal, ulusalcı varsa bunların hepsi şimdi kol kola girmişler. Sonra da şu anda ganimeti paylaşmaya çalışıyorlar. Bunun rantı en çok benim diye şimdi birbirlerine düşmüş vaziyetteler ve birbirleriyle uğraşıyorlar. Onun için vatandaşımız yanlışa kendisi müdahale etsin. Vatandaşımız yanlışı kendisi söylesin. Doğrunun yanında dursun. Ama sırf bu tür hadiseleri kullanarak ülkemiz içinde karışıklaşa çıkarmaya, iç huzuru bozmaya ve Türkiye'yi bir Mısır'a, bir Suriye'ye, bir Irak'a çevirmeye çalışanlara da fırsat vermeyelim diyorum.
Senden gider sonsuzluğa yol oğlum. Dört bir yana salmalısın kol oğlum. Ekmeğini acı olanla böl oğlum. Haram yeme, hak uğruna öl oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Çakal gezen Karabağ'da gez oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Hain gezen şu gabarda gez oğlum. Yanımı vurdum taşa, taş yarıldı baştan başa. Kılıcımı taş yarıldı baştan başa. Şanı büyük Osman Paşa, askerinle binler yaş. Şanı büyük Osman Paşa, milletinle sen çok yaşa. İyi gidiyor muyuz?
Çırpınırdı Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdı bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem torpağa. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağa. Sırmalar saç sağ soluna, inciler dizim yoluna. Buyurun. Sırmalar saç. Oradan da ses gelsin. Evet. Gerisi yok mu? Yana selam Türk'ün bayrağı. Fırtınalar dursun yana, yol ver Türk'ün bayrağı. Ayrı düşmüş dost elinden, yıllar var ki çarpar sinem. Ayrı düşmüş yıllar var ki çarpar sinem. Vefalı Türk geldi yine, selam Türk'ün bayrağı. Vefalı Türk geldi yine, selam Türk'ün bayrağı. Altaylardan aşacağız, Türklüğe şan katacağız. Altaylardan Türklüğe şan katacağız. Türk'ün şanlı bayrağını Çin Seddi'ne asacağız. Türk'ün şanlı bayrağını Çin Seddi'ne takacağız. Sözü olacak nefer şehit ordu gazi olacak. Burada son söz Türk'ün sözü olacak. Nefer Şehit orada gazi olacak. Çanakkale şahit, düşmandan azdık. Dişiyle tırnakla siperler kazdık. Çok güzel. Her siperde ayrı destanlar yazdık.